Ne yapıyorsun burada?
Ben sana yazılan mektubu arıyorum.
Ne mektubu? Ne diyorsun sen?
Matmazel'in sana yazdığı aşk mektubunu bulup sana ispat edecektim.
Buraya nasıl girersin?
Gösterip yerine koyacaktım ama bulamıyorum.
Bihter, ne yaptığının farkında mısın sen? Çıldırdın mı? Çabuk çık buradan.
Madem bu kadar çıldırdım, bırak mektubu bulayım.
Bihter dedim.
Bana öyle bakma. Beni sen mecbur ettin.
Nereden çıktı şimdi bu? Gece yatağından kalkıp başkasının odasını gizlice dağıtacak kadar acil olan durum ne?
Çünkü hep aklımda benim. Sizi kapının önünde gördüğüm andan beri içim içimi yiyor. Bu kadının gerçek duygularını bil, ona göre davran diye ben...
İnanamıyorum. Bunu yaşadığımıza inanamıyorum.
Zaten bana inanmadığın için bu yola başvurmak zorunda kaldım ya.
Çabuk burayı eski haline getir.
Sabah Katya toparlar.
Beni daha fazla utandırma. Hizmetçiler fark etmeden çabuk toparla şu odayı. Her şeyi bulduğun gibi bırak.
Bana emir verme.
Hayrola?
Bir şey yok, hoş geldin. Bihter'in uykusu kaçmış. Matmazel'in kitaplığından kitap seçiyor.
Ben de ışığı açık görünce...
Bulamadın mı kitap?
Hayır.
Sen çiftlikte kalmayacak mıydın bu gece?
Evet ya, nereden çıktın?
Elif'in işi çıktı yarın sabah. Ben de geldim.
Geldiğini gördüm pencereden.
Biraz bahçede dolaştım. Manolya erken açmış, ona baktım.
Evet. Çiçeğini dökmeden keyfini çıkarmalı.
Evet.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kendi evimde düştüğüm duruma bak. Odaya girdiğimde gördüğüm resmi asla unutmayacağım. Nasıl bir hırsla açmaya çalışıyordun o kutuyu.
Yeter, sebeplerimi söyledim.
Yaptığının hiçbir mantıklı açıklaması yok. Mantığı yok çünkü.
Hep o kadın yüzünden tartıştığımızın farkında mısın?
Saçmalama. Senin yaptığın inanılmaz durumu tartışıyoruz şu anda.
Mektubu görseydin.
Allah kahretsin! Mektup filan umurumda değil benim. Umurumda değil. Senin böyle bir şey yapmış olmanı hazmedemiyorum.
Beni tahrik etme, evden de atarım o kadını.
Sakın beni bununla sınama Bihter. Senin bile yapamayacağın şeyler var bu evde.
Bak işte yine onu savunuyorsun bana. Belki de haberin var aşkından. Bundan keyif duyuyorsun. Belki de başka mektuplar da var adresine ulaşana. Belki de bu mektubun aslı sende.
İnanamıyorum.
Adnan Bey, yıllardır sizi hiçbir şey beklemeden sevdim. Yanınızda olmak yetiyordu bana.
Bihter, lütfen yeter.
Bir gün sevgimi fark edeceğinizi hayal ettim. Yok yok, ümit ettim hep. Şimdi yanınızda başka bir kadını görmeye tahammül edemeyeceğimi anladım.
Bihter.
En can alıcı kısmına geliyorum, bekle. Hepsini ezberledim. Anneleri tarafından bana emanet edilen çocuklarınıza her bakımdan yetersiz gördüğüm bir kadının annelik etmesine şiddetle karşıyım.
Yeter!
Bunları kendi gözlerimle okudum ben. O kadın sinsi, o kadın alttan alta oyuyor benim altımı.
O kadın seni sahipleniyor. Senin anneni koruyor.
Annemin korunacak ne tarafı var? Niye koruyor benim annemi, kime karşı savunuyor?
O kadın annenin hayatını kurtardı.
Ha bir hastaneye götürdü diye kahraman ilan edelim Deniz Hanım'ı.
Annen intihara teşebbüs etmiş.
Ne demek bu? Ne demek bu dedim. Ne zaman intihara teşebbüs etmiş?
Senin doğum günün akşamı.
Kendini kaybetmiş. Hastaneye zor götürmüş Matmazel. Onu da seni de korumak için kimseye söylememiş. Ne yapıyorsun?
Annemle konuşacağım.
Yapma. Çok yanlış bir şey yapıyorsun. Annem bilmeni istemiyor. Beni de zor durumda bırakıyorsun.
Çalıyor.
Eğer bildiğini söylersen dönülmez yollara gireriz Bihter.
Alo?
Anne.
Ah, Bihter ne oldu?
Uyuyor muydun? Pardon. 2 saat fark var diye rahat rahat aradım ben de.
Hilmi Bey Zafer'in sarhoşluğuyla kendimden geçmişim. Kendimi erken attım odaya. Bir şey mi oldu?
Hayır, sesini duymak istedim.
Sağ ol şekerim. Yeni bir haber var mı?
Yok, yarın konuşuruz.
Tamam.
Anne.
Efendim?
Yokluğun hissediliyor evde.
Kafanı dinliyorsun değil mi?
Özledim.
Gerçekten mi?
Evet.
Az kaldı, geliyorum hafta sonu.
Tamam, görüşürüz.
Adnan, konuşalım lütfen. Neler olduğunu bilmek istiyorum.
Sonra. Bu gece gündemi değiştiremeyecek kadar öfkeliyim sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.